Seni. Yapma ya. Yapma ya. Vurmayın bana ya.
Ali nasıl yapıyoruz o ifadeleri?
5, 6, 7. 8 var mı bakayım? 8 var.
Oğlum beyle mikrofon kapanıyormuş.
9 da var. 0 da var. 0 bu. Nigger.
Haydi.
Kapıyı açın. Yerime sen.
Headman Manor.
Pompacılık.
Ben böyle gezen full.
Bak iki oda var gitmemiz gereken. Harita nasıldı?
Kapıyı açın lan.
Harita nasıldı? R. Yok. Neydi harita?
Tab.
Tamam, ilk bu odaya gideceğiz.
Çekil bakayım. Kal burada. Kal burada.
Ali önden ben gideyim.
Buradan canavar çıkmaz.
Önden ben gideyim.
Ya kal burada. Canavar çıkmaz burada. Kapalı bir alan burası zaten.
Gerizekalı. Kasa var orada. Kör gözüne tükürüyor.
Yukarıda şey var. Ekmeğimiz. Ya çeksene mal.
Kasanın içinde 500 dolarlık şey var ama.
Ya Ahmet siktim batırdın ya. İlla küfür yiyeceksin ya.
Gidek gidek gelin hadi.
Oo. Araba nereye gitti?
Bende.
Ya.
Ali bebek var gel. Ama bu deli bak buna dokundu gibi diye bağırmaya başlıyor.
Dokunma. Dokunma. Alacağız mı bunu?
Alacağız alacağız.
La piç. Kal yerine.
Hepsi siktir gebersin orospu çocuğu.
1000K gitti. 1K gitti.
Gebersin orospu çocuğu ya.
<laughs> Gel gelsin buraya.
Miraç niye öldü oğlum?
Miraç bunu çok fazla sunduğu için öldü.
2000 dolara kurbağa buldum gel. Kaç para oldu? 5000. Bir 5000 daha lazım. Gel burada elmas var. Odaları açma.
Burada şey var, burada şey var. Dur. Para şeye, araba getir.
Tamam gel sen de. Tamam ben gidiyorum getirme. Miraç niye öldü?
Enerjimiz çok az ya.
Onu alabiliyoruz da Ali niye düşürdün?
Bırakma mouse.
Tamam bir şey olmaz. Miraç olsaydı sakat bırakacaktım. <laughs>
Çık buradan, buradan çık, buradan çık.
Yere bak.
Oğlum çıksana. Önden git de canavar manavar çıkarsa vururuz. İlk ben atlarım ondan sonra kafasını.
Kapalı mı adam bunu?
Kapalı değil de.
Yalnız 4K aldı. 4K'cık.
Daha ikinci bölge de var.
İkinci bölge ne ya?
Bak şunun yanında iki yazıyor. Ördek gene mi geldi ya?
Biz kalsın bu bir şey yapmıyor.
Ha, ördek.
Ben sana kurbağa atıyorum. Ya sikeceğim he. Gel lan buraya velet.
Bak ha.
Gel buraya. Abi rahatsız etme.
Buraya güvenemedim.
Olsun lan bunu var ya sıkıştıracağım bir yerde yakacağım ama.
Deccal geliyor. Çekil. Arabayı vuracağım. Aman okuyayım. Deccal'i arabaya aldım.
Onun. Benim anlamadığım. Dur dur bekle bekle bekle. Süremiz var. Oh yeah.
Kalkamıyorum yerden. Ben felç kaldım ama.
Tamam sayıyoruz.
Mesela.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Ali ben değil.
Piç.
Siktim mi seni? Miraç nerede ama?
Sikemedim beni. Miraç aşağı atladık ya. Hop hop.
Şu yukarıda bir şey var. Ali dur şu yukarıdaki Ali. He?
Ahmet şöyle alıyorsun. LeBron James aynen öyle.
Abi uçak da var, uçak da var.
Of bebek biberonu takabilir miyim? Evet bunu takmama izin verir misin?
Ne? Miraç bana bakıyor sadece, neredesin? Olur.
Araba indiriyorum.
İndir indir. Ben de şu yukarı çık şunu alacağım.
Araba konuşacağım.
Bir şey daha var yukarıda. Miraç ne ben izliyorum, git bak etrafa.
Ya sikeceğim beyler yürüseniz amına koyayım.
Ben yukarı çıkacağım ki şu şeyi alayım.
Parayı ben topladım ya. Parayı ben topladım resmen ya.
Para ne kadardı belki? 6300. Şu yukarıdakini alsam para tamamlanacak. Ama boyum yetmiyor.
Aynen. Aldım işte anamı sikeyim. Uçtu amına koyayım.
Güçlü priz buldum.
Aldım aldım.
Aldın mı? Tamam.
Para bitti para GG yani.
Tamam dur ben son bir şey alayım geliyorum.
Bir tane item lazım. Ha bitti kanka para.
Tamam geldim.
Bitti. Tüm parayı ben kaçtım lan. Tüm parayı ben kaçtım. Siktirin gidin amına koyayım. Bir tane daha item alalım para kasalım.
Geçen elde ben siz yokken ben kastım göt. Gelin gidelim hadi.
Gel gel.
Bitti bitti gidelim. Hadi gidelim.
Abi gel gel oğlum şuraya girek lan merak etme.
O ne amına? Biraz çık ama. Eğileceksin havada senin yüzünden ben de inemedim ya.
Çekilir misin?
Gelin artık.
Miraç yüzünden ben de giremiyorum ha.
Lan lan bana bak. Miraç sağa bak. Sağ üstte bak. Sağ üstte bak. Yok lan oğlum oraya değil, arkana bak, arkana bak. Duvara bak. Atla şimdi. Let's go, let's go, let's go.
Şu priz buldum ben yerde. Ördek dur.
Ay. Ay. Aşağı bekleyin. Araba inşallah yukarıdadır.
Araba burada nereye götürüyor? Yanımda lan getir.
Kanka arabayı nasıl yukarı çıkarmayı planlıyorsun amına koyayım?
Yürüyerek çıkıyor gerizekalı. Al. Çekil bakayım.
Çıkar. Aferin lan köle. Çıkart şunu.
Salak ya.
Deccan'ın fotoğrafı var burada. Şaka. Oha şaka var. Şaka var.
Şako Main.
Gel gel. Gel şaka tablosu var. Tablosu var.
Sen LoL oynuyor musun?
Sikerim seni. Oynuyorum lan.
Gerizekalı Miraç ya.
Miraç araya de. Miraç kaç.
Miraç'ı sikecek o.
Miraç öldü. Aa ölmedi ölmedi.
Aslanım benim.
Helal lan. Aferin. Böyle böyle çalışacaksın. Deceli sır. Deceli sır.
Estarın.
Araba nerede? Araba yok.
Kapının önünde. Bütün kapıları ördek mi açtı lan?
Yok lan.
Oğlum burası dışarı çıkıyor lan.
Kaçak işte daha işte. Bir anda can geldi.
Oha lan burası daha çok büyük.
Etraf aydınlandı amına koyayım. Deccal.
Ali burada çok büyük bir şey var. Bak karşımıza. Ne kadar? 18.000 yetiyor, gel bunu yeri bulalım direkt gidelim.
Yer zaten burada.
Oo.
Şeylere bak.
Yerin şah buradadır.
Parayı kaptık amına koyayım parayı.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Tamam. Arabayı al.
Bunu açamıyoruz mu?
Niye getirmedin Miraç?
Yok. Parayı köyde dörde sıkıştıramıyoruz amına koyayım.
Tamam yer burada. Ali arabayı getir direkt bunu koyup siktir gidelim.
Ready bas, ready bas, ready bas. Arabaya getireyim.
Tamam.
Miraç sen dokunma. Ördek bir yerde takılıyor işte. Miraç çık.
Aa, bir şey aniden gelip.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yardım.
Hadi kaç.
Yardım, kafa atın, kafa atın, kafa atın. Kafa kafa. Kafa atın, kafa atın.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu çocuğu. Ananı sikeyim, bu ne amına koyayım?
Ördek.
Evet.
Oğlum benim değerimi bilen.
Bu ne lan? Kim öldü?
Ördeği öldürdüm. <laughs>
Ne diyorsun?
Ördek. Ördek. <laughs>
Nasıl öldü?
Ördek nasıl oluyor? Hadi gel buraya.
Anam aman.
Sürün arabayı.
Dur beni.
Sana stun grenade verdik. Ne yaptın Ali?
Kanka canavar attı.
Ananı gibi canavar.
Oh fuck nigga.
Ali üstüne atlayacağız gel.
Kanka kafa atıyorum, kafa atıyorum.
Staminam da olmadı.
Hadi kaçırdım.
Süper.
Ali.
Miraç öldü mü? Miraç kaç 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 siktir.
Bu ne amına?
Ah bunu tutar atarım ama ben.
Ali biz kaçalım, bu bizi siker.
Evet tamam.
Gelsene oğlum. Gel gel gel.
Amına koyayım. Oğlum güzel.
Sikerim. Evet. Oo!
Aha.
Siz yemin ederim bu oyunu oynamayı bilmiyorsunuz ya.
Amına koyayım. Staminam yok, bir şeyim yok. Kaçamıyorum ki. Ve canım da.
Benim staminam var mıydı göt? Ben gittim de canavara kafa attım.
Ben ne yaptım?
Gel lan. Hiçbir şey de yapmadın.
Benim stamina da olmadı. Benim stamina da olmadı.
Yaptım ben.
Atlayacaktım.
Oha tüfek.
Miraç eğildi, canavarın gelmesini bekledi.
Tüfek.
Alma lan, kullanamıyorsun.
Stamina doldurmaya bek.
Kılıç al. Kılıç varsa kılıç al.
Ne yapıyorsun ya? Bırak beni.
Bu niye bu kadar pahalı oğlum?
Eksi 3 kanka bu daha ucuz amına koyayım.
Ne kadar? Ne kadar?
Kanka 48K.
48K. Bu da 47K oğlum.
Tuvalet yok mu burada?
Kanka bununla bu arada sikeriz atarız canavarları, sana söylüyorum.
Kafanı sikim, ben canım azaldı amına.
Kaç?
15K'ya bu var.
Ana oğlum.
Be.
Bana vurma, bana vurma, canım az, canım bir.
Miraç bir dur deneyelim oğlum.
Ölüyorum.
Ne bir yalanı sikim, ne ölmez amına.
Tamam ben de dene, ben de dene. Ama silahını unutmayalım bak. Ne oluyor lan?
Miraç'ı öldürdün amına koyayım.
Niye şöyle amına koyayım? Valla. Ne bu bir şey yapmıyor ki.
Tamam, gelen canavarı fırlasın bize yeter.
Bu şey kendi GTA'daki şey var ya.
He. Paramız var, bence alalım. 33K'mız kaldı. Başka ne alalım? Gel.
Ya bunu da sonra alalım.
Stamina al. Stamina.
Tamam. Bomba niye alıyoruz amına koyayım bu varsa?
Kolla oğlum, bomba yok ki.
Ne bu?
Bomba yok. Ben harcadım ya oğlum, gittim canavara attım.
Bu ne?
Oğlum alsana, bomba lazım.
Aa, lan oğlum valla patlatırım ben seni.
Ya boş konuşma, gel ya. Stamina'ları stamina alalım gel.
Kanka bu çok iyi ama ya.
Oğlum sonra alırız, biraz para kasalım.
Eğimi de zor değil.
Biraz para kasalım.
La Ahmet bu gelmeyecek bir daha gelmeyecek bu.
Gelecek, nasıl gelmeyecek amına.
Tamam bak bir sonraki shop'ta gelmezse ama seni çok gel uşak.
Tamam.
Miraç'ı da yok. Tamam. Miraç'ı da bas.
Sen niye Miraç'ı öldürdün?
Tamam oğlum bro.
Beynini sikim senin.
Mal Miraç'ı bir öncekinde de birlikte zaten.
Arabaya girince canlar doluyor.
Daha önce. Daha
Araba geçseniz amına koyayım.
Ben alınca sorun çıkıyor. Ben atacağım.
Ya ben ne işte.
Arabanın içine koy, öyle yapalım.
Aa, ben buranın içine gireceğim bana ne?
Ali dur.
Vay bak.
Ali dur. Ali dur.
Durdum ya piç.
Haydi gidelim. Bir şey geldi. Bu ne amına? Dur lan ben buna bir bomba sallayayım.
Aa! Orospu çocuğu bende bende bende.
Ali beni öldürdün.
Bende 31 can var. Basıp tutarım Ahmet.
İkimiz de. Ahmet gel. Hatta. Dur dur. Bekle.
Dur olduğun yerde.
Nasıl?
Abi dur.
Ahmet üzgün mü?
Ahmet dur da. Ahmet. Lan bir dursana.
Dur ben koyayım.
Oy.
Araba nerede?
Arabayı getirin.
Kanka ses geliyor.
10.000 dolar. Tamam. Ulan bir şey olmaz gelsin. Zaten canımız bir. Lan at onları. Ali 10.000 dolarlık şey var, hızlı getir.
Geldim amına.
Ahmet.
Yapmayın.
Sok içeri. Sok içeri. Hı!
Tamam. İndir indir indir. Nice.
Düzgün koyun şunu ama.
İndir. Oğlum nereye gittin buradan? He geri gel. Ya.
Beni kim öldürdü?
Pardon.
Cevap. Bekle bakayım. Önden ben gideyim önce. Ne oğlum var ya Deccal'e tek at diyor.
Ya bu göz var. Ali şu gözü öldürsene.
Ya hayır ya öldürdüm ben. Ölmedim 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 ölmedim. Göze tek atayım mı?
Silahımı alır anasını al. Tek at.
Göz gitmiş amına koyayım. Bak bak. İlk önce bir peek atıyoruz. Var mı yok mu?
Arabayı niye geriye çektin?
Çek demedim mi kanka? Bir karar ver.
Altına çek. Altına çek.
Heh heh. Parayı bonu götürek.
Hadi bu.
Bir yere bak, yer bak, yer bak.
Kanka bu.
Üçüncü yeri bulalım durun.
Taba basma.
Deccal bizi beyler, Deccal. Deccal'le bir savaşıyoruz ya.
Pusu yap.
Burada bir sik yok amına. Üçüncü yer nerede amına?
Oğlum nereye gittiniz sen?
Tepeden mi gideceğiz yani?
He buldum buldum gelin.
Oğlum araba nerede amına koyayım? Araba nerede?
Bu araba sürülmez ki, görünmüyor.
Gel dayı, gel dayı, gel dayı.
Ananı kim göz?
Hayır, hayır.
Ben de... Uyu.
Sakin, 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 sakin. 351 dolar.
Ben de niye sizin sesin arasında şey oluyor?
Sakin. Sakin. Bunu rahat alırız. Azıcık merdivene doğru çık oğlum. Merdivenden çık demedim. Merdivene doğru yukarı çık.
Beyler.
İttir Ali.
Beyler.
Dedi tamam, tamam.
Bunu oğlum böyle koymamamız lazım.
He söyle.
Biz yatırıp duruyoruz bunu.
Tamam sal sal.
Beyler!
Efendim dedik ya amına koyayım.
Dinliyoruz amına koyayım, konuş.
Diyorum ki
Sustun şimdi.
Çıksana oğlum çocuğun önünden.
Niye sustun?
2 saattir size diyorum ki ben de niye sizin sesiniz arasında kalınlaşıyor ya da düzeliyor, inceliyor.
Ne bileyim oğlum.
Ne bilek biz amına koyayım.
Ali!
Hayır. Hayır. Ahmet nereye gitti amına? Ahmet uçuyor. Ahmet tutuyorum.
Ahmet elektrik var Ahmet'te. Ahmet elektrik de değil.
Ahmet tuttum.
Ahmet'in kapısını ben taşıyayım.
Ahmet sana ne? Ahmet'e ne yapacağız? Oğlum.
Geçmiyor araba.
Yo.
He sen dedim. Dur DC kapatayım.
Yani siktir edin.
Ben Ali sayesinde çalıştım zaten Ali'de.
O neydi amına?
Bilmiyorum ki diye bağırdı birisi.
He. Ali nerede?
Bak hala bağırıyor. Ali'ye bir şey mi yapıyorlar lan yoksa?
Kanka öldüm ben, gidin shotgun alın yeter.
Oğlum o ne? Dinozor mu bağırıyor?
Öldüm ben ya, öldük biz ya. Kaçın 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 kaçın. Of hadi Ahmet.
Mod açtı mod.
Silah nerede amına?
Şerefsiz mod açtı.
Çekil çekil çekil, kapatma kapıyı.
Bas bas, abi bir tek geç charge oluyor.
Bir göreyim amına.
Gel gel sola. Yes, let's go.
Ananı sikerler böyle.
İtem al, itemi sakla. İtemi sakla kanka, gidek.
Ha Deccal.
Aa Deccal, Deccal hayır ya.
Basamadım. Neyse Miraç kaçsın. Söyle arabaya gitsin hızlı.
Ha! Git bırak beni.
Ne yapıyor amına koyayım bu?
İşte Deccal'le kafa.
Oo! <laughs>
Hayır ya abi kaç k gitti. Dur çıkıyorum çıkıyorum.